Merhaba arkadaşlar. Daha bir ay öncesinde bir vaka paylaşmıştım sizinle. Ayağında yarası olan bir hasta paylaşmıştım. Bir ay sonra da sonuçlarını, vakanın yara durumunu size gösteririm demiştim. Bir ay önce bu hasta bize başvurdu. Ona bir işlem yapmıştık. Anjiyosunu gördüğünüz zaman bunu hızlı geçeceğim. Diz altında üç tane ana damarda tam tıkalıydı. Ee, bu vakaya bir işlem yapmıştık. İşlemin detaylarını daha önce vermiştim. Kısaca geçeyim. Bunlara geçiyorum hızlıca. Neler kullandığımızı anlatmıştım daha önce. Hastanın diz altındaki damarlarını açmıştık. Sonrasında evet, pedal loop anjiyoplasti dediğimiz ayağın ön yüzünü, arka tarafını besleyen damarların köken aldığı damarlara yapılan işleme pedal loop anjiyoplasti yapıyoruz. Bunun yara iyileşmesini iyileştireceğini düşünmüştük. Bakın üç diz altı, üç damarda tamamen çalışıyor. Az önce çalışmıyordu. Şimdi tamamen çalışıyor. Bu son görüntü kritik demiştik. Ayağın yarasının iyileşmesi için yaranın olduğu bölgenin, kanlan, bölgenin kanlanması gerekiyordu. Burada da kanlandığını görüyoruz. İşlem yaptık, güzel. Anjiyografik olarak sonuç iyi ama yara iyileşiyor. Bunun için de işlem sonrası en son görüntü önemliydi bizim için. Eğer ayakta şu şekilde bir anjiyografik sonuç elde ediyorsak yara iyileşiyordu. Biz de bu vakada sonucun ilk şıkka benzer olduğunu söylemiştik ve yaranın iyileşeceğini öngörmüştük. İşlemden sonra vakanın o yara olan yerlerindeki siyah olan yerleri, yani gangren olan yerleri kürete ettik, kürete ettik, yani kazıdık ki yara iyileşsin diye. Yaranın yirmi altıncı gününde gördüğünüz gibi ayağın, yaranın iyileşmeye başladığını, ön yüzde de toparladığını ve ayağın amputasyondan, yani bazı dizüstü amputasyon olacaktı, dizüstü amputasyondan korunduğunu, organ kaybı olmadığını gördük. Yara bundan sonra çok hızlı bir şekilde iyileşecektir. Yapılan işlemle hasta dizüstü ayağının kesilmesinden kurtuldu. Böylece, böylelikle diz eklemini kullanabildiği gibi ayak bileği eklemini de kullanacak ve kendi işleri kendi görecektir. Tuvalete gidecek, namaz kılabilecek, kendi oturabilecek. Ama bu hasta dizüstü kesilseydi bir protez bile kullanmış olsa o protezde eklem fonksiyonları çok rahat kullanamayacağı için bir boru şeklinde olacaktı ayak. Böylelikle ayak kurtulmuş oldu. Yine bir başka vaka, bu, bu burger vakası, genç bir hasta. Daha önce e, bir iki kez denenmiş başka merkezde. Biraz detaylı anlatacağım e, işlemi. Şöyle yapalım. Şimdi e, vakaya bakacak olursak Şuradan itibaren şöyle gösterelim. Evet. E, bu kasıktan itibaren dize kadar olan kısımda bakın şuradan itibaren bir tıkanıklık var. Yani e, baldır kısmında bir tıkanıklık başlıyor ve sonrasında aşağıya doğru devam eden hiçbir ana damar yok. Hep küçük yan damarlar var. Ayakta ise hiç damar yok. Bakın burada göreceksiniz. Burası baldır bölgesinden sonra tamamen tıkalı. Şurası diz bölgesi. Diz bölgesinin olduğu yer. Dizin alt kısmı burası. Bakın hiç ana damar yok. Hep kollateral dediğimiz yan damarlarla e, ayak beslenmeye çalışıyor ve bu şimdiki görüntüde tamamen ayağın taban kısmı, yani şurası ayağın alt tarafı, şu bölgede ön yüzü. Burada da ayağın beslenmesini sağlayan e, hastanın kendi damarı hiç yok. Tribüşon kollateral dediğimiz damarlarla. İki kez denenmiş. Distalde, yani ana ayak üstünde yatak bulunamadığı için, damar yatağı olmadığı için de işlem yapılamamış. Ee, biz buna rağmen hastanın başka şansı yoktu çünkü ayak tamamen nekroza gitmişti. Büyük bir amputasyonu engellemek açısından e, işlem yapmaya karar verdik ve hastanın ayak tabanını besleyen damarı bulduk. Bakın buradan görüyorsunuz, bu ayak tabanındaki damardan ayağın ön yüzünü besleyen, yani yaraların olduğu yeri besleyen bir bölgede telle geçmeyi başardık ve o bölgelere pedal loop anjiyoplasti dediğimiz işlem yaptık. Bu pedal loop anjiyoplasti yapmazsak ayağı kurtarma şansımız yok. O yüzden bu çok önemli bir işlem. İşlem sonrası bakın burası baldır kısmının olduğu yer tamamen açıldı. Ana damar bu dizin altındaki bölge, hiç damar yoktu. Bir tane ana damarı bulduk ve o ana damar ayak tabanını besleyen bir damarla aşağıya doğru tüm ayağı dolduruyor. Yani e, tamamen ayağın beslenmesini sağlayan bir işlem oldu. Şu son görüntü önemli. Bakın şuradan itibaren ayak tamamen artık kanlanıyor. Şu yazıdan dolayı altındaki şu pedal arkus gözükmüyor ama burada da bir ark geliyor, devam ediyor pedal loop. Ön yüze kadar devam ediyor ve içinden küçük damarların çıktığını görüyorsunuz. Bakın şurada göreceksiniz. Bakın dallanmayı. Alt tarafta şuradan itibaren dallanma devam ediyor. Da şurada lazer alalım. Şurası peroneal arter. E, normalde posterior tibial arterin e, buraya bağlanması lazım ama bir anatomik varyasyonu var hastanın. Peroneal arteri posterior tibial artere bağlanmış ve pedal loop, bakın burada görüyorsunuz, pedal loop oluşmuş durumda. Buradan çıkan arterleri de görüyorsunuz. Yaranın olduğu bölge şu bölge. Pedal loop oldu. Dorsalis pedis'e bağlandı şurada. Kollateraller var. Yaranın iyileşmesini bu vakada da bekliyoruz. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Pedal loop anjiyoplasti.
E, amputasyonları engelleyen önemli bir işlem olabilir kritik ayak iskemisinde diye bir mesaj vermek istiyorum.